Merhaba, bugünkü derin sohbetimize hoş geldin. Şimdi satranç denince aklına ne geliyor? Strateji, zeka, sabır, belki de o saatler süren zihinsel savaşlar. Ama ya sana satrancın aslında bütün bir varoluş felsefesi, bir yaratılış hikayesi olduğunu söylesem? Önümüzde tam da bunu iddia eden çok ilginç bir metin var. İM Akademi'den Satrancın Hakikati, Hu ve Varlık Alemi. Bu metin o altmış dört karelik tahtayı adeta bir kozmosa çeviriyor, taşları da bilincin farklı hallerine. Ee, bizim görevimiz ne? Bu sembolik dünyayı birlikte deşifre etmek ve satrancın aslında tek bir bilincin kendi kendini seyretme oyunu olduğu fikrinin derinliklerine inmek. Hazırsan başlayalım.
Kesinlikle heyecan verici bir başlangıç çünkü bu hani o bildiğimiz satranç analizlerinin fersah fersah ötesinde bir yolculuk vaat ediyor. Metin en temel, en kadim soruyla açılıyor. Her şey nasıl başladı? Ve cevabı şeyde aramıyor, alışıldık dini ya da bilimsel açıklamalarda değil. Hu olarak adlandırılan, mutlak tanımlanamaz isimsiz bir zatta buluyor. Bu felsefenin temelindeki düşünce şu: bu mutlak tek olan kendi varlığının farkına varmak istedi, kendini bilmek, kendini seyretmek, tıpkı bir aynaya ihtiyaç duyan biri gibi. İşte o arzuyla kendine bir yansıma alanı, bir deneyim sahnesi yarattı ve satranç tahtası o yaratılan alemin ta kendisi oluyor.
Vay canına, daha ilk adımdan çıta epey yükseldi. Yani o siyah beyaz kareler aslında varoluşun zıtlıklarla dolu sahnesi mi demek oluyor bu? Hani aydınlık, karanlık, iyi, kötü, varlık, yokluk gibi.
Tam olarak öyle. Zıtlıklar olmadan bir oyun, bir deneyim alanı oluşamaz zaten. Metnin anlatımına göre bu mutlak bilinç, yani Hu, önce kendi özünden bir nur, yani bir ışık yaratıyor.
Anladım, varlık aleminin ham maddesi gibi bir şey.
Aynen ve bu nurla kendini ilk olarak ikiye bölüyor. Siyah şah ve beyaz şah. Yani mutlak olan kendini deneyimleyebilmek için kendi zıddını yaratıyor. Artık sahnede birbirine bakan, birbirini tartan, birbirini tanımlayan iki kutup var. Oyunun motoru ateşlenmiş oluyor.
Anlıyorum. Yani her şey tek bir kaynaktan geliyor ama oyunun başlaması için bu birin iki olması gerekiyor. Ama sadece iki şahın birbirine bakmasıyla bir satranç oyunu olmaz. Hatta oldukça sıkıcı olurdu. Diğer taşlar, o karmaşık ordu işte bu noktada mı devreye giriyor? Neden bu kadar kalabalık bir kadroya ihtiyaç var?
İşte burası işin daha da derinleştiği yer. Çünkü diğer taşlar şahın rakipleri ya da basitçe yardımcıları değil.
Yazarın burada altını çizdiği ilginç bir nokta var. Diğer tüm taşlar aslında şahın melekeleri.
Melekeleri mi? Yani yetenekleri, güçleri gibi mi?
Kesinlikle. Onun yetenekleri, güçleri ve özellikleri. Bu fikir, oyunun aslında iki farklı ordu arasında değil, tek bir bilincin kendi içindeki farklı potansiyelleri arasında geçtiği düşüncesini doğuruyor.
Yani bir nevi şah oyunun C E O'suysa vezir, fil, at, kale gibi taşlar da onun yönetim kurulu gibi mi? Her biri farklı bir departmandan sorumlu olan strateji, lojistik, yaratıcılık gibi soyut güçler mi bunlar?
Metin bunlara mana boyutu diyor sanırım. Bu anlama geliyor. Harika bir benzetme. Tam olarak bu. Mana boyutu tam da bu demek. Onlar şahın, yani mutlak bilincin, bu varlık sahnesine yansıttığı soyut güçleri temsil ediyorlar. Kaynak bu taşların pozitif yönlerini meleki, yani meleklerle ilgili yapıcı güçler, negatif yönlerini ise şeytani, yani yıkıcı boyutlar olarak tanımlıyor. Yani bu taşlar melekler, cinler, esmalar, yani Tanrı'nın isimleri, sıfatlar gibi soyut, elle tutulamaz kavramların satranç tahtasındaki somutlaşmış halleri. Onlar oyunun kurallarını işleten, düzeni sağlayan görevliler.
Tamam, bu inanılmaz bir fikir. Tahtadaki her güçlü parça aslında tek bir bilincin farklı yetenekleri. Şah merkezdeki mutlak bilinç, metnin tabiriyle insanlı kamil. Etrafındaki bu güçlü melekelerle adeta bir saray kurmuş. Ama her sarayın etrafında bir de halk olur, değil mi? Ön saflarda savaşan, feda edilen askerler. Bu kozmik denklemde piyonlar nereye oturuyor? Onlar bu büyük oyunun neresinde? Şimdi hikayenin asıl kahramanına geliyoruz gibi hissediyorum.
Kesinlikle doğru bir his. Çünkü piyonlar bu kozmik denklemin en can alıcı, en şaşırtıcı parçası. Bu felsefenin bize sunduğu perspektif şu. Piyonlar madde boyutunu temsil ediyor. O mana boyutundaki soyut, güçlü görevlilerin aksine onlar somut dünyayı, bedeni, toprağa basan varlığı simgeliyorlar. Şahın askerleri onlar.
Ve en değersiz görünen parçalar. Savaşta ilk feda edilen, gözden çıkarılanlar. Metindeki tasvir çok çarpıcı. Arkalarını göremiyorlar, geri dönemiyorlar. Sadece ileriye, bir nevi tek yönlü bir yolda ölüme doğru gidiyorlar. Bu çok acımasız bir rol. Neden sistemin en zayıf halkası bu kadar kısıtlanmış ve harcanabilir tasarlanmış?
İşte metin tam da bu acımasızlık gibi görünen durumun ardındaki sırrı aralamamızı istiyor. Piyonun hiç mi değeri yok diye soruyor ve bu soruyla bizi bambaşka bir düşünceye sevk ediyor. Cevabı anlamak için önce diğer güçlü taşlara tekrar bakmamız lazım. Vezir, fil, at, kale. Hepsi kendi hareket kabiliyetleri dahilinde çok güçlüler, değil mi?
Ama o sınırların dışına asla çıkamazlar. Bir fil asla at gibi zıplayamaz. Bir kale asla çapraz gidemez. Onların bir tavanı, bir sınırı var.
Metin burada çok güçlü bir analoji kullanıyor. Cebrail'in Miraç yolculuğundaki o meşhur an.
En büyük melek olan Cebrail bile bir noktada durmak zorunda kalıyor ve diyor ki, ben buradan öteye geçemem, yanarım. İşte o sınırın adı Sidretül Münteha. Metin diyor ki, fil, at, kale gibi mana boyutunu temsil eden taşlar da işte o Cebrail gibi, kendi alanlarının mutlak hakimi olsalar da asla aşamayacakları bir sınırları, bir görev tanımları var.
Anladım. Yani melekeler, o soyut güçler ne kadar kudretli olurlarsa olsunlar, kendi yazılımlarının dışına çıkamıyorlar. Onların bir tavanı var, programlandıkları şeyin en iyisini yapıyorlar ama hepsi o kadar.
Aynen öyle. Onlar soyut alemin mükemmel ama sınırlı görevlileri. Ancak piyon, o en basit asker, o madde boyutunun temsilcisi. Onun bir tavanı yok, sadece bir tabanı var. Ve bu her şeyi değiştiriyor. Eğer o piyon tüm zorlukları, tüm engelleri, önüne çıkan tüm tehlikeleri aşıp karşı tarafın son karesine, yani sekizinci kareye ulaşırsa, işte o zaman inanılmaz bir dönüşüm yaşıyor. Metin bu durumu ölmeden önce ölümü yaşamak ve bilincini ilahi bilince yükseltmek olarak tanımlıyor. Yani egosunu, kimliğini, o piyon olma halini geride bırakıyor. İşte bu piyonun kişisel miracı. En değersiz görünenin en büyük ruhsal sıçramayı yapma potansiyeli.
Bu bütün denklemi tersine çeviriyor. Yani bize öğretilenin aksine en büyük güç ve potansiyel en tepedeki figürlerde değil, en alttaki en sıradan olanda mı gizli? Bu inanılmaz bir fikir ama kafamı karıştıran bir şey var. Piyon o kadar zorlu bir yolculuktan sonra neden en tepeye, yani şahın yerine geçemiyor? Bütün bu çabanın ödülü neden en güçlü görevli olmakla sınırlı kalıyor? Bu biraz haksızlık gibi değil mi?
Çok yerinde bir soru ve metin bu konuya özellikle açıklık getiriyor. Piyon şah olamaz. Çünkü şahın tekliği ve biricikliği sistemin temel kuralı. Şah oyunun içindeki bir parça olmaktan öte, oyunun oynandığı bilincin, sistemin kendisinin sembolüdür. İnsanı kamil bir tanedir. Bütün oyun zaten onu korumak, o bilinci muhafaza etmek üzerine kurulu. Eğer piyon şah olsaydı, sistemde iki mutlak bilinç olurdu ve oyun çökerdi.
O zaman piyonun ödülü ne? O sekizinci kareye ulaştığında ne oluyor?
Piyon, bu inanılmaz başarısının, yani miraca çıkmasının ödülü olarak şah olma hakkı değil, istediği herhangi bir görevli olma hakkı kazanıyor.
Mantıken de her zaman en güçlü olanı, yani veziri seçer. Bu piyonun en güçlü görevli haline gelmesi demek. Maddi boyuttan gelen bir varlığın mana boyutunun zirvesine çıkması.
Peki vezirin buradaki sembolik anlamı ne? Neden vezir olmak bu kadar önemli? Diğer güçlü taşlar da var sonuçta.
Çünkü bu felsefeye göre vezir, Rabbül Alem, yani alemlerin Rabbini temsil ediyor. Eğer şahı her şeyin kaynağı olan mutlak, isimsiz öz yani hu olarak düşünürsek, vezir o özün varlık alemini yöneten, her yöne gidebilen, oyunu düzenleyen en kudretli yansıması. Metne göre vezir, şahın nuruyla varlık alemini var edip onu seyreden gücün ta kendisi. Yani piyon, bir askerken evreni idrak edebilen ve yönetebilen bir güce, bir yaratıcı vekiline dönüşüyor. Maddeden manaya tam bir geçiş bu.
Bu inanılmaz bir şey. Yani bu miraç potansiyeli, bu aydınlanma yolculuğu sadece piyona, yani en basit, en e, maddeye ait görünen varlığa açık. Diğer soyut görevlilerin yani filin, atın, kalenin böyle bir yükseliş şansı yok. Bu tasavvuftaki insanın eşrefi mahlukat yani yaratılmışların en şereflisi olma potansiyelini hatırlatıyor. En aşağıda başlayıp en tepeye çıkma imkanı sadece insana yani piyona verilmiş.
Tam olarak bu. Metnin bizi götürdüğü sonuç da bu. O mana boyutundaki melekeler, kendi boyutlarında, kendi görev tanımlarında kalıyorlar. Ama insan, yani piyon, hem maddeye hem manaya ait olduğu için bu iki boyut arasında seyahat etme ve en tepeye yükselme potansiyeline sahip tek varlık.
Peki tüm bu parçaları şahın tekliği, piyonun yolculuğu, vezirin aydınlanması bir araya getirdiğimizde nasıl bir resim çıkıyor? Siyahlar, beyazlar hepsi aslında tek bir kaynaktan, tek bir şahın hayalinden geliyor. Zıt gibi görünen takımlar bile aslında aynı bilincin farklı yansımaları. Tüm bu tahtayı metnin tabiriyle cem ettiğimizde, yani birleştirdiğimizde ne oluyor? Bu oyunun sonu ne?
İşte burada finale, işin hakikatine ulaşıyoruz. Kaynak diyor ki, bütün bu taşları ve tahtayı zihninde birleştirdiğinde, artık tek tek taşlar olmaktan çıkıp satrancın kendisi oluyorsun. Ve satrancın hakikatteki manası da ben oluyor. Yani benden başka bir şey yok idraki. Tüm zıtlıkların, tüm farklılıkların, tüm rollerin tek bir özden geldiğini ve o özünde ben olduğunu anlama hali bu.
Bu çok derin bir idrak. Peki bu aydınlanmayı kim yaşıyor? Yani en sonunda kimin jetonu düşüyor? Oyundaki hangi figür bu gerçeği tam anlamıyla kavrayabilir?
Metin bu sorunun da cevabını vererek teoriyi zirveye taşıyor.
Bu oyundaki her bir figürün mutlak bilincinin şah olduğunu ve bu bilincin de zaman ve mekandan bağımsız gaybi bir şuur derinliği olduğunu idrak edebilecek tek bir figür var. O, Miraç'a çıkmış olan bilinç, yani vezir.
Yani piyonken o zorlu yolculuğu tamamlayıp vezir olan bilinç.
Evet, sadece o bilinç seviyesi şahın aslında oyunun içindeki bir parça değil, oyunun oynandığı şuurun ta kendisi olduğunu anlayabilir. Ve bu idrak anında ne oluyor biliyor musun? Metnin ifadesiyle bütün alemlerin lahana yaprakları gibi iç içe geçmiş hologramlar olduğu çözülür. Ve Matrix dağılır, oyun biter, game over.
Vay canına. Yani bir anda bütün o ölüm kalım mücadelesi, o stratejik gerilim anlamsızlaşıyor. Bu biraz çok sevdiğim bir filmin sonunda her şey rüyaymış demeleri gibi bir hayal kırıklığı mı yoksa bir özgürleşme mi?
Metne göre bu en büyük özgürleşme. Çünkü bu fiziksel bir bitiş değil, şuursal bir aydınlanma. O andan sonra varlık oyunu o bilinç için artık ölümüne ciddiye alınan bir savaş değil. Sadece rol yaptığın, keyifle izlediğin bir filme dönüşür. Artık oyunun bir piyonu ya da veziri değil, oyunun kendisi olduğunu, oyuncunun da izleyicinin de ben olduğunu bilirsin. Savaşın, kazanmanın, kaybetmenin hepsi o tek bilincin kendi kendini deneyimleme biçimleri haline gelir.
İnanılmaz bir bakış açısı. Sıradan bir strateji oyunundan başladık, varoluşun en derin sırlarına, bir piyonun ruhsal yolculuğuna tanıklık ettik. Şahın tekliği ve mutlaklığı, piyonun en dipten en tepeye çıkma potansiyeli ve vezirin her şeyin bir olduğu hakikatine ulaştığı o nihai idrak anı. Bu analiz, satranca bir daha asla aynı şekilde bakamayacağımızı gösteriyor. Her bir hamle aslında tek bir bilincin kendi içindeki sonsuz olasılıkları keşfetme serüveni gibi.
Aynen öyle. Artık tahtaya baktığında sadece siyah ve beyaz taşları değil, bir varoluş dramasını, bir bilinç yolculuğunu görüyorsun. Ve bu inceleme sana düşünmen için şöyle bir kapı aralıyor. Eğer bu oyundaki tüm taşlar, en güçlüsü de, en zayıfı da, aynı özden geliyorsa ve hepsi tek bir amaca, yani oyunun sürmesine hizmet ediyorsa, peki senin hayat tahtandaki farklı rollerin, zayıf ve güçlü yanların, sana engel gibi görünen zıt renkli taşlar, hatta seni koruduğunu düşündüğün güçlü figürler de aslında tek bir oyunun, senin kendi bilincinin kendini keşfetme serüveninin birer parçası olabilir mi? Ve en önemlisi, o son kareye ulaşıp vezire dönüşme potansiyeli taşıyan piyon, şu an hayatının neresinde?